Bu kişinin adı Murat Soner. Birçoğunuz zaten tanıyordur ama ben tanımayanlar için ufak tanıtayım. Kendisi içerik üreticisi, ünlü bir YouTuber. Yıllardır videosunu çeker ve yayınlar. Milyonlarca abonesi vardır. Video ve içeriklerinin neredeyse hepsi dizilerle ilgilidir. Gerek yeni diziler olsun, gerek bir süredir yayınlananlar olsun, gerek de eski diziler olsun, izler ve yorumlar. Yorumları genellikle serttir. Özetle kendisi bir dizi eleştiri kanalıdır. Ama bugün eleştirilme sırası onda. Videoyu tam olarak geçmeden beğenip abone olursanız çok makbule geçer. Çünkü çok fazla emek veriyorum ve emeklerimin karşılığını alamıyorum. Videolarımı izleyenlerin yüzde doksan beşi abone değil. Hadi şimdi Murat Soner eleştirimize geçelim. Kendisi son bir bir buçuk yıldır kötü videolar çekiyor. Ha bakın belli bir kalitesi var ama asla eskisi gibi değil. Artık çoğu diziyi ya izlemeden ya da az izleyerek eleştiriyor. Saçma sapan yerlere takılıp düzgün eleştiremiyor. Bazı çıkan iyi işleri de bok atıp kötülüyor. Asıl mesele bundan bir buçuk yıl önce başladı. Kendisi Uzak Şehir dizisini eleştiren bir video çekti. Aşırı sertti ve oyuncuları, senaristi, yönetmeni resmen yerden yere vurdu. Tamamen haklıydı da. Çünkü gerçekten konusu iğrenç bir dizi ama konumuz bu değil. Bu videoyu çektikten tam olarak altı ay sonra başka bir video çekti. Videoda Uzak Şehir dizisine gitti, oyuncularla röportaj yaptı, hatta dizide ufak bir sahnede oynadı. İlk çektiği videoda herkesi yerden yere vuran Murat Soner, oyuncular karşısına geldiğinde sus pus oldu. Adam akıllı konuşamadı, eleştiremedi. Hatta resmen oyuncuları alkışladı, şakşakladı, yaladı yuttu. Başka bir videosunda sert eleştiriyi Bihter dizisi, daha sonrasında ise oyuncusunu konuk alarak yine şirinlikler yaptı. Yani bu adam tam bir klavye delikanlısı. Arkasından ya da videoda sert sert eleştirip kılıçtan geçiriyor, yüzüne geldi mi gülüp tatlılık şirinlikler yapıyor. Bu çok mide bulandırıcı bir durum. Son olarak da yeni videosunda Taşacak Bu Deniz'i eleştirdi. Daha doğrusu o öyle olduğunu sanıyor. Ben Taşacak Bu Deniz'i izliyorum ve çok seviyorum. Kendisi videoda diziyi bir tek şekilde övdü. Ulaş Tuna Astepe'nin şivesini. Onun dışında saçma sapan şekilde takıldığı gereksiz yerleri söyleyip geçti. Bıktım artık. Hep aynı yüzler var diyen adam yeni çıkan başrol kızımız Ava Yaman'ı tek kelime övmedi. Performansı gerçekten ödüllere ve alkışlara layık olmasına rağmen. Ensestlikten, aşk üçgenlerinden, yasak aşklardan bıktım diyen adam bu dizide bunlar olmamasına rağmen tebrik etmedi. Töre, namus, intikam, başka bir şey çekilmiyor diyen adam Taşacak Bu Deniz'e helal olsun, başka bir şey var burada demedi. Dizinin reytingleri ve kitlesi oldukça büyük. Bunun ekmeğini yemek için video çektiğini düşünüyorum. Çünkü Taşacak Bu Deniz aşırı popüler. Benim de kanalımın en çok izlenen videosu. Murat Deniz'i de zaten videoda Taşacak Bu Deniz'den daha çok başka dizileri eleştirdi. Toplumsal mesaj verdi. Kendi içeriğini tanıttı ve sponsorunu anlattı. Pek diziyi yeremedi. Çünkü kaliteli bir dizi. Pek kusur bulunabilecek şeyler yok. Tabii ki de her dizi saçmalıklardan oluşuyor. Kusursuz dizi, saçma sahnesi ol- olmayan dizi yoktur. Birkaç söylediğinde haklıydı ama genel olarak söyledikleri saçmaydı. Çünkü bu dizi gerçekten kaliteli ve iyi. Benim fikirlerim ve düşüncelerim bu kadar. Sizinkileri yorumdan kısmına bekliyorum. Ekranda çıkan diğer iki videoyu da izleyebilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.